Sevgili Kuluçka Teknik takipçilerim, yurdumuzun çeşitli yerlerinden e, arızalı cihazlar gelmeye başladı. Hem arızalarını gideriyoruz hem de S S R L modele çeviriyoruz normal modelleri. Görmüş olduğunuz gibi bugün gelen termostatlardan bir tanesi. Öncelikle rol arızaları vardı. Hepsi giderildi. Daha da devam ediyor. Birkaç tane daha var. Küçük bir birkaç eleman arızası, devre eleman arızası var. Onlar giderilecek. Daha sonra normal S S R'siz role oldu, şey, termostat olduğu için S S R'ye çevrilecek. Profesyonel anlamda bağlantıları yapılacak. Özellikle buhar makinesi için devre kartımız işlenecek. Direnci takılacak. Toplanacak. Prop, proplarda görmüş olduğunuz gibi ek yapılmış. Çok yanlış, yani kalibrasyonu etkiler bu şekilde bağlantılar. Uçlarına pin takılacak ve değerli e, kuluçka sever kardeşimize tekrar ürünü gönderilecek. Bizi izlemeye devam ediniz. Orijinal olarak ellerinizde bulunan, normal çalışan S S R'siz e, termostatları, marka model önemli değil. Hepsini S S R'liye çevirebiliyoruz. Kutu kendi arkadaşımızın göndermiş olduğu kendi kutusu. İsterseniz biz kendimiz de daha profesyonel şekilde kendi kutularımızda işleyebiliyoruz. Örnek veriyorum. Buradaki görmüş olduğunuz kutu gibi. Değişik kutularımız var. Değişik modellerle işleyebiliyoruz. Hayırlı günler diliyorum.